Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz EKG dalgaları. İlk dalgamız P dalgası. Sinoatrial düğümden çıkan elektriksel ileti atriumlara teması ile birlikte atriumun kasılmasını sağlar. Böylece sağ ve sol atriumun içindeki kan ventriküllere gönderilir. Atriumun kasılması ile EKG'de bir P dalgası oluşur. Yani EKG'de gördüğümüz P dalgası bize atriumun kasıldığını göstermektedir. Yine aynı şekilde P dalgası ile bir sorun saptadığımızda atriumlarda bir sorun olabileceğini düşünmemiz gerekmektedir. Genişliği yaklaşık olarak 3 küçük kareden yani 0.12 saniyeden küçük olması gerekir. Yüksekliği ise 3 kareden küçük yani 0.3 milivolttan küçük olması gerekmektedir. Tüm ekstremite derivasyonlarında P dalgası AVR hariç pozitiftir. AVR'de pozitif ise yanlış bir bağlanma olabileceği düşünülmesi gerekmektedir. İntervali ise sinoatrial düğümden çıkan ve atriumları uyararak gelen ileti atrioventriküler düğüme ulaşır. His demeti aracılığı ile ventriküllere gönderilmeden önce bir süre bekletilir. Bu sırada EKG'de izoelektrik hattında temsil eden PR intervali oluşur. P dalgasının başladığı yerden QRS kompleksinin başlangıcına kadar geçen süredir burası. 0.12 ile 0.02 saniye kadar süresi vardır. Uyarının sinoatrial noddan ventriküle iletilmesi için geçen süredir bu. PR aralığının belirleyicisi AV iletim süresidir. Daha çok PR mesafesinin kısa olması Wolff-Parkinson-White sendromunda görülebilir. Uzun olması ise bize birinci derece AV blok tanısını koydurmaktadır. QRS kompleksi ventriküllerin depolarizasyonunu gösterir. EKG'de QRS kompleksi oluşması ventriküllerin kasıldığını göstermekte. Kasılan sağ ventrikül ile kirli kan akciğerleri, sol ventrikül ile ise temiz kan vücuda gönderilir. Yaklaşık olarak mesafesi 0.12 saniyedir, yani 3 kareden küçüktür. Yaşa göre süresi değişim göstermektedir. Yaş arttıkça QRS süresi de artacaktır. Bu nedenle infarktlar da daha kısadır. Anormal derecede geniş QRS durumlarında sağ veya sol dal bloğu veya hiperkalemi düşünülebilir. Göğüs derivasyonlarında 0.04 saniyeden kısa olması gerekir. Ekstremite derivasyonlarında ise yani D1, D2, AVL ve AVF'deki Q dalga süreleri 0.04 saniyeden kısa olması gerekmektedir.
ST segmenti ise ventriküllerin depolarizasyonu ile repolarizasyonu arasındaki elektriksel olarak sessiz olan dönemdir. ST segment elevasyonu veya depresyonu iskemi bulgularını bu noktada görmekteyiz. Genellikle elevasyonun nedeni akut MI, akut perikardit, sol dal bloğu veya normal varyasyonlar olabilmektedir. ST depresyonunun nedenleri ise miyokardiyal iskemiler, dijital ilaçların etkisi, ventriküler hipertrofi, akut posterior MI'lar veya pulmoner emboli olabilmektedir. Olarak T dalgası ventriküllerin repolarizasyonunu gösterir. AVR ve V1'de negatif bir dalgadır. Uzun T dalgası olması bize hiperkalemi, hiperakut MI veya sol dal bloğunu gösterirken kısa D dalgaları iskemi, perikardit, yaşa bağlı veya hiperventilasyon veya dijital ilaçlara neden olduğu durumlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. EKG dalgalar hakkında sormak istediklerinizi yorumda belirtebilirsiniz.